Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve selâsetun minha lima zâde aler rubaiyil mücerredi. 35 babtan 3 bab rubai mücerret üzere kendisine harf ilave edilen rubai mezidün fih olan fiiller içindir. Kitabımız 35 babtan ibaretti. Bab demek nevi' demektir, tür demektir. 35 çeşit fiilden bahseden bir kitap okuyoruz. Bu 35 babtan, 35 çeşit fiilden 3 tanesi ve selâsetün 3 bab minha 35 babtan. 35 babtan 3 bab ki bab da fiilden ibaret. Fiil türlerinden ibarettir. Niçindir? Lima öyle bir fiil içindir ki zade o fiilde harf ilavesi olmuştur. Ne üzerine ilave olmuştur? Ale rubaiyil mücerredi, rubai mücerret üzere. Yani aslı rubai mücerrettir. Ona harf ilave edilerek, bir harf ya da iki harf ilave edilerek humasi ya da südasi yapılmış fiillerle ilgilidir. 3 bab, bunlara rubai mezidün fih diyoruz. Yani aslı rubaidir, kendisine harf ilave edilmiş. Bir harf ilave edilerek humasi, iki harf ilave edilerek südasi yapılmış 3 fiille alakalı bir bölümdür. Ve huve alâ nev'ayni, bu da iki nevidir, yani iki kısımdır. En nev'ul evvelü, birinci nevi, ve huve, bu birinci nevi ma öyle bir fiildir ki zide fihi, o fiile ilave edilmiştir. Ne? Harfun vahidun, bir harf. Ne üzerine ilave edilmiştir? Ale rubaiyil mücerredi, rubai mücerret üzere. Yani fiilin aslı rubai mücerrettir, dört harflidir. Ona bir harf ilave edilerek humasi yapılmıştır. Ve huve babun vahidun, bu da bir babtır. Veznuhu tefalele yetefalelu tefalülen, bu babın vezni tefalele yetefalelu tefalülendir. Mevzunuhu tedahrece yetedahrecu tedahrucen, bu babın mevzunu tedahrece yetedahrecu tedahrucendir. Aslı dahrace, rubai mücerrettir. Evveline bir ta ziyade edilerek, ilave edilerek tedahrace yapılmıştır. Buna rubai mezidün fih diyoruz. Yani aslı rubaidir, kendisine harf ilave edilmiştir demektir. Ve alametühü, bu babın alameti en yekûne madihi, mazisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin, 5 harf üzere olmasıdır. Nasıl? Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, evveline bir ta ilavesiyle. Ve binahu, bu babın binası lil mudavaati, mudavat içindir. Nahvu dahractul hacara. Dahractu yuvarladım, el hacara taşı, fetedahrace yuvarlandı, zelikel hacaru o taş. O taş Ve yuvarlanmayı kabul etti. Mudavat o demekti. Bir fail var. Bu faile ait geçişli bir fiil var. Bu fiil mef'ul üzerine vuku buluyor. Failin işinin mef'ul üzerinde vuku bulmasının sonucu olan bir eser var. Ona mudavat diyoruz. Yani ben taşı yuvarlıyorum. Dolayısıyla taş da ister istemez yuvarlanıyor. Buna mudavat deniyor. En-nev'u thani. En-nev'u thani ikinci nevi ve bu ikinci nevi ma öyle bir fiildir ki zide fihi ona ilave edilmiştir. Harfani iki harf. Ne üzerine ilave edilmiştir? Alel rubai mücerredi. Rubai mücerred üzere. Ve huve babani bu da iki bab. El babül evvelü birinci bab if'an lele yef'an lelü if'in lalen vezni if'an lele yef'an lelü if'in lalendir. Mevzunuhu ihranceme yahranceme ihrincamen. Mevzunu ihranceme yahranceme ihrincamendir. Aslı harceme. Rubai mücerrettir. Gördüğümüz gibi evveline bir hemze, fiilin aynıyla birinci lamı arasına da bir nun ilave edilmiştir. Fa'lelede fa fiilin fa'sı, ayın fiilin aynı. Birinci lam fiilin birinci lamı, ikinci lam da ikinci lamıdır. Harcemede ha faül fiildir, ra aynül fiildir, cim birinci lamül fiil, mim ikinci lamül fiildir. Harceme. Evveline bir hemze, aynül fiiliyle birinci lamül fiil arasına bir nun ilave edilmiştir. Ve alametü bu babın alameti en yekûne mâdihi mazisinin olmasıdır. Ala sitteti harfin altı harf üzere. Nasıl? Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi evveline bir hemze ilavesiyle ve nuni bir de nun ilavesiyle nereye? Beynel ayni ve lamil ula fiilin aynıyla birinci lamı arasına. Ve binauhu lil mudavati eydan bu babın binası da önceki bab gibi mudavat içindir. Nahvu harcemtül ibile. Develeri topladım. Fahranceme zelikel ibil. O develer toplandı ve toplanmayı kabul etti. Aslında fahrancemet tilkel ibil deseydi daha fasih olurdu. Çünkü ibil cemidir. Cemi müzekkeri salim dışındaki bütün cemiler müennestir. O yüzden fiilde müennes, ismi işarette müennes olmalı idi. El-bâbü sâni ikinci bab if'alelle yef'alillu if'illalen vezni if'alelle yef'alillu if'illalendir. Mevzunuhu ikşarı yakşayru ikşararan mevzunu ikşarı yakşayru ikşararendir. Bunun da aslı gaş'ara rubai mücerrettir. Evveline bir hemze, sonunda da ikinci lamül fiili cinsinden bir harf ilave edilmiştir. Gaş'ara ikşa'ara. Gaf fiilin fasıdır. Şın fiilin aynıdır. Ayın birinci lamı, ra da ikinci lamı. Ve alametü bu babın alameti en yekûne mâdihi mazisinin olmasıdır. Ala sitteti ahrufin altı harf üzere. Nasıl? Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi evveline bir hemze ilavesiyle ve harfin ahara başka bir harf ilavesiyle min cinsi lamihi saniyeti ikinci lamı cinsinden nereye? Fi ahirihi sonuna. Evveline bir hemze, sonuna da ikinci lamı cinsinden bir harf ilavesiyle. Çünkü birinci lamı farklı, ikinci lamı farklı. Ve binâ'hu li mübâlağatil lazimi, bu babın binası mübalağalı lazım içindir. Yani bu babtan lazım fiil gelir ama mübalağa ifade eder. Şöyle, gaş'are fiilin aslı gaş'ara cildur racül. Adamın tüyleri ürperdi demektir. Ama az ürperdi. Bu baba naklediyoruz. İkşa'arra cildur racül. Adamın tüyleri çok ürperdi. Yani bu babın binası mübalağa ifade eder. Şimdi bunu söyleyecek. Li'ennehu, çünkü şan, zamir şan zamiridir. Yani merci'i olmayan, gittiği bir yer olmayan zamirlere müzekker ise şan zamiri, müennes ise kıssa zamiri diyoruz. Yani o diye zamir bir yere gitmiyor. Kendisinden sonraki cümle o zamiri tefsir ediyor. Li'ennehu, çünkü durum şudur. Nedir durum? Bundan sonrası onu tefsir ediyor. Yugalü denilir. Gaş'ara cildur racül denilir. Ne demek? Adamın cildi ürperdi. Ne zaman böyle denir? İden teşere şa'ru veya şa'ru, ikisi de olabilir. Şa'ru cildihi fil cümle. Adamın derisindeki kıllar, tüyler az bir şekilde ürperdiğinde gaş'ara cildur racülü denilir. Ve yugalu ikşa'ra cildur racül. Adamın cildi çok ürperdi demektir. Ne zaman böyle söylenir? İzen teşara şa'ru cildihi mübalağaten. Adamın cildindeki kıllar, tüyler çok ürperdiğinde de ikşa'ra denilir. Kısacası bu bab'dan gelen fiiller lazım fiildir ve mübalağa ifade eder. Yani aslının ifade ettiği manadan daha fazla mana ifade eder. Bu gördüğümüz üç bab rubai mezidün fih bablardır. Yani asılları rubaidir. Rubai üzerine bir harf veya iki harf ilave edilerek humasi ya da sülasi yapılan bablardır. Şimdi bu rubai mezidün fih olan ilk bab tedahreceydi. Bu tedahreceye mülhak 5 babtan söz edecek. Ne demek mülhak? Mülhak mastarları bir demek. Yani mülhak olanla mülhakun bih olan mastarları aynı vezindedir. Bu 5 babtan gelen fiillerin mastarı ile tedahrecenin mastarı aynı vezindedir demek. Bu kadar. Bu yüzden ona ilhak ediyoruz. Ama tedahrecenin aslı rubai mücerrettir. Bu babların aslı sülasi mücerrettir. Böyle bir farklılık var. Mesela tecelbebe'ye bakın. Tecelbebe tedahreceye mülhaktır. Neden? Çünkü tedahrecenin mastarı tedahrucendir. Tecelbebenin mastarı da tecelbübendir. Yani her ikisinin mastarı da aynı vezindedir. Bu nedenle ona mülhaktır diyoruz. Fakat tedahrecenin aslı rubai mücerrettir, dahrecedir. Tecelbebenin aslı Celebedir, sülasi mücerrettir. Böyle bir farklılık var. O yüzden ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Birine rubai mezidün fih diyoruz, birine de ona mülhak diyoruz. 5 baptan el-babül evvelü birincisi tefealele yetefealelu tefealülen vezni tefealele yetefealelu tefealülendir. Mevzunuhu tecelbebe yetecelbebe tecelbüben mevzunu tecelbebe yetecelbebe tecelbübendir. Tecelbebenin aslı celebedir. Evveline bir ta, sonuna da lamül fiili cinsinden bir harf ilave edilmiştir. Celebe, te, cel, bebe. Ve alameti bu babın alameti en yeküne madihi mazisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin 5 harf üzeri olmasıdır. Nasıl? Bi ziyadeti taifi evvelihi evveline bir ta ilavesiyle ve harfin ahara başka bir harf ilavesiyle min cinsi lami fiilihi lamül fiili cinsinden nereye ilavesiyle fi ahirihi sonuna. Evveline bir ta sonuna da lamül fiili cinsinden bir harf ilavesiyle mazisi 5 harf üzeredir. Ve binâ'u lillazimi bab binası lazım içindir. Yani bu babtan gelen fiiller lazım fiil olarak gelirler. Nahvu tecelbebe zeydun. Zeyd cilbap yani gömlek giydi. El bâbü sâni. 5. babtan ikincisi tefev'ale yetefev'alu tefev'ulen vezni tefev'ale yetefev'alu tefev'ulendir. Mevzunuhu tecevrabe yetecevrabu tecevruben mevzunu tecevrabe yetecevrabu tecevrubendir. Aslı ceribedir. Evveline bir ta, fiilin fası ile aynı arasında da bir vav ilave edilmiştir. Ve alametü bu babın alameti en yeküne madihi mazisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin 5 harf üzeri olması. Nasıl? Bir ziyadeti taifi evvelihi evveline bir ta ilavesiyle vel vavi beynel fai vel ayni fiilin fası ile aynı arasında da vav ilavesiyle. Evveline bir ta, fiilin fası ile aynı arasında bir vav ilavesiyle mazisinin 5 harf üzere olmasıdır. Ve binâhu lillazimi bu babın binası lazım içindir. Nahvu tecevrabe zeydün Zeyd çorap giydi. Tabi bunların sülasilerinin anlamları farklı oluyor. Mezitlerinin anlamları farklı oluyor. Bazen tamamen ilgisiz oluyor. Mesela celebenin birçok anlamı var. Bir tanesi çekmek demek. Ama tecelbebe cilbap giydi demek. Mesela ceribenin de birçok anlamları var. Bir tanesi uyuz oldu demek mesela. Tecevrebe çorap giydi demek. Cevrep çorap. El-bâbi salis 3. bab tefey aleyye tefey alü tefey ulen vezni tefey aleyye tefey alü tefey ulendir. Mevzunuhu teşeydana yeteşeydanu teşeydunen mevzunu teşeydana yeteşeydanu teşeydunendir. Bunun da aslı şadane. Şadane uzak oldu demektir. İnatlaştı demektir. Şeytana da bu yüzden şeytan denmiş. Hak'tan uzak olduğu için, inat ettiği için. Ve alametü bu babın alameti en yeküne madihi mazisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin 5 harf üzeri olmasıdır. Nasıl? Bir ziyadeti taifi evvelihi evveline bir ta ilavesiyle vel ya'i beynel fa'i vel ayni fiilin fası ile aynı arasında bir ya ilavesiyle.
Şadane, te şeytane. Ve binâhu lillazimi, bab binası lazım içindir. Nahvu teşeydane Zeydün, Zeyd şeytanlaştı. Yani şeytanın yaptığı işi yaptı demektir. El babur rabi'u, Tefa'vele yetefa'velu tefa'vülen, vezni tefa'vele yetefa'velu tefa'vülendir.
Dördüncü bab.
Mevzunuhu terahveke yeterahvekü terahvüken, mevzunu terahveke yeterahvekü terahvükendir. Ve alametuhu, bu babın alameti en yekûne mâdihi ala hamseti ahrufin, mazisinin 5 harf üzeri olmasıdır. Nasıl? Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, evveline bir ta ilavesiyle, vel vavi beynel ayni vel lami, fiilin ayni ile lamı arasına da bir vav ilavesiyle. Ve binauhu, bu babın binası lillazimi, lazım içindir. Nahvu terahveke zeydun. Terahveke sallanarak kasıntılı, çalımlı yürüdü. Kim? Zeydün, Zeyd. El babül hamisü, 5. bab, tefa'la yetefa'la tefa'liyen, vezni tefa'la yetefa'la tefa'liyendir. Mevzunuhu teselga yeteselga teselgiyen, mevzunu teselga yeteselga teselgiyendir. Ve alametuhu, bu babın alameti en yekûne mâdihi ala hamseti ahrufin, mazisi 5 harf üzeri olmasıdır. Nasıl? Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, evveline bir ta ilavesiyle, vel ya'i fi ahirihi, sonuna da bir ya ilavesiyle. Ve binauhu lillazimi, bu babın binası lazım içindir. Nahvu teselga zeydün, ey name ala kafahu, Zeyd ensesi üzere uyudu. Daha önce ilhakın tanımını görmüştük. İlhak ittihadül mastarayni, mülhak ile mülhakun bihin mastarlarının aynı vezinde olmasıdır demiştik. Burada ilhakın ne ile gerçekleştiğinden söz edecek. İ'lem, bil, enne hakikatel ilhaki fi hâzihil mülhakat, bu mülhaklarda ilhak innema tekûnü bi ziyadeti gayri ta'i, ancak ta'nın dışındaki bir harfin ilavesiyle meydana gelir. Mesela el ilhaku fi tecelbebe, mesela tecelbebede ilhak innema huve bi tekraril ba'i, sadece ba'nın tekrarıyla gerçekleşir. Ve ta'u, ta ise innema dehalet li ma'nel mudavaati, mudavaat manası için dahil olmuştur. Kema kânet fi tedahrace, tedahracede olduğu gibi. Li'ennel ilhâge, çünkü ilhak la yekûnü fi evvelil kelimeti, kelimenin evvelinde olmaz. Bel fi vesadiha ve ahiriha, kelimenin ortasında ve sonunda olur. Tecevrabe, teşeydane, terahveke fiillerinde ise ilhak vav'ın ve ya'nın ilavesiyledir. Ala ma sarraha bihi fi şerhil mufassal, mufassal şerhinde bunu İbni Yaiş'in açıkladığı üzere.